Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terazi burcu ve yükselen Terazi burcu için tarot açılımı yapıyorum. Arkadaşlar bugün enerji kehanet açılımı yapıyorum. Bak enerji kehanet kartlarımızı açılım yapacağım. Sadece bu kartlarında açılım yapacağım. Bakalım bu kartları yeni ve bakalım yükleme yapalım. Sizin enerji yükleme yapalım bu kartlara. Konumuz neydi Terazi burcu? Konumuz şu an neler var bak enerjinize bakalım. Enerji, çakraları bak bu biraz çakraları ilgili de açılımlar çıkıyor. Çıkarsa bir sorun varsa çakralarınızda buradan çıkar bakalım. Böyle bir enerji açılım yapıyoruz. Şu an hayatınızda neler var ve neler olacak bakalım. Terazi burcu, yükselen terazi burcu abonelerime niyet ediyorum ve her izleyicilere bu açılım şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım terazi burcu kartları size nasıl gösterecek, nasıl görüyorlar size. Bakalım sizinle ilgili neler söyleyecekler bana. Evet terazi burcular. Dünya kart. Beni izleyen yabancı insanlar, yurt dışında insanlar yaşayan ya yurt dışına gitmek isteyecekler olanlar. 6. çakra sabır, 5. çakra çiçeklenen bolluk. Evet arkadaşlar, dünya kartı şu an görüyorum. Beni izleyen perspektifli insanlar, perspektifli terazi burcular, geniş düşünen ya da geniş düşünmüyorsa böyle geniş düşünmeniz gerekir arkadaşlar. Perspektiflerinizi genişletme, genişlik. Bak bunu imkanlarınız var. Dünya kartı belki bak yurt dışı ilgili durumlar olabilir. Yurt dışında yaşıyorsunuz olabilir ya da yurt dışına çıkmayı düşünüyorsunuz ya da yurt dışı ilgili sorunlarınız olabilir. Komşularsa da yukarı düşünüyorum. Şu an görüyorum hayatınızda bir sürü sanki seçenekler var. Bir türlü bir şey tercih yapamıyorsunuz. Görüyorum. Bir sürü açık kapılar var ve bu kapılara dikkat etmeniz gerekir. Strateji. Şu an hayatınızla ilgili iyi bir plan ihtiyacınız var. İyi bir plana ihtiyacınız var ve bu plana göre hareket etmeniz gerekiyor. Bu sonucu bak size bolluk bereket verecek, çiçeklerin bolluk. Bak ne olursa olsun, nereden işiniz ne olursa olsun biraz dağınıklık görüyorum. Bak buradan bu 6. çakra çıkıyor, 5. çakra. Ne be 6. çakra bize ne gösteriyor arkadaş? 6. çakramız bu göz üstündeki çakramız. Tam gözün ortasında çakra ve biraz maneviyat ilgili bize gösterir.
Ve size arkadaşlar öyle söylüyorum. Altında çakra bize düşünce gösterir. Beni izleyen bazı izleyiciler biraz düşünceyle ilgili ne düşünemiyorsun. Biraz sanki önünüzde göremiyorsun. O kadar karışık, o kadar kafanız dolu. Ayrıca birazcık ne ilgili sorun? Biraz psikolojik sorunlar yaşıyorsunuz. Bak, psikolojik sorunlar yaşıyorsunuz. Bu ne gibi olabilir? Hafıza sorunları, unutkanlıklar, panik atakları, stres, yorgunluk varsa inan ki beni izleyen terazi burcu bunu bir altıncı çakra ilgili biraz dengesi bozuldu. Altıncı çakra. O göz üstündeki çakra. Bu da oradaki burada alıp verme dengesi bozuldu bak. Onun için böyle bir sorunlar yaşıyorsanız ne demek, buna toparlanmanız gerekiyor birazcık böyle hareketleri, ne bileyim meditasyonları yapacaksınız. Bu altıncı çakranızın açılması için. Çünkü bak buradan görüyorum. Hayatınızla ilgili iyi bir plan olması lazım ve bu plana göre hareket etmeniz gerekir. Çünkü çok dağınık bir hayat, çok dağınık düşünce. Anca böyle bak toparlanırsanız, şu an bak anca öyle toparlanırsınız. İyi bir plan, iyi bir bak strateji kullanarak ve bu planlara uyarak anca hayatında böyle kaos düzelebilir. Bu hayatınızda böyle kaos çıkabilir. Sabır kartı ayrıca görüyorum. Evet, şu an görüyorum bak arkadaşlar, aceleci davranmamanız gerekir. Çünkü bu 6. çakra düzelmedikçe, bak bu psikoloji sorunları bu çıkamadıkça bak bir sürü hatalar şu an yapabilirsiniz, yanlışlar yapabilirsiniz. Bunun için aceleci davranmamanız gerekir, sabırlı olmanız gerekir. Ve ayrıca 5. çakra buradan çıkıyor. 5. çakra ayrıca sıkıntınız var. 5. çakra bize iletişim, boğaz çakrası. Bir kendinize ilgili boğazla ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz. Boğaz ağrıları, ne bileyim, sık sık hastalanmalar, kendi ifade etme zorlukları varsa, insanlarla sürekli anlaşma, iletişim sorunları yaşıyorsanız inan ki bu da şu an biraz 5. çakra ilgili biraz sıkıntılarınız var. Ve bunu bak açılmanı, bu 5. çakra açılmanız gerekir. Bu iki çakra bak şu an gösterdiğiniz sıkıntılar varsa tabii ki, yoksa bak sıkıntınız yok ya, demek ki o çakranız açık. Varsa bu çakrayla ilgili sıkıntı var.
Bunları düzeltirseniz hem de insanlarınıza anlaşması kolaylaşacak. İletişim, bak iletişiminiz düzelecek. Kendinize doğru, bak kendinizi doğru ifade edeceksiniz. Ve bak çiçeklenir bolluk. Ve bunu bak yine ki bunu bolluğunu yaşayacaksınız. Sabır ne demek? Sabır burada kartı çıkıyor. Bu sabır aceleliklerde kurtulmanız gerekir ve daha net ve daha yaratıcı hareket etmeniz gerekir. Ayrıca 6. çakra arkadaşlar yaratıcı gücü bak. Aklınız karışık olursa yaratıcınız gücünüz de zedelenir. Anladınız mı? Psikolojik sorunlar yaşarsa bir yaratıcınızın gücü darlaşır ve bunu biraz biraz hayatınıza etkilenir bak. Aslında dünya kartı perspektifli bir insansın ve demek ki bu perspektifini kullanamıyorsunuz gibi görüyorum. Çünkü biraz 6. çakra ne demek? Yaratıcı gücünüz biraz kapalı çünkü psikolojik sorunu yaşıyorsun. Hafızanız sorunları, unutkanlı başka bir şey olabilir. Tekrar yaratıcılık kullanamıyorsun, kendine doğru ifade edemiyorsun. Demek ki boğaz çakrayla ilgili sıkıntılar var. Onun için bunu düzelttikçe çiçekleyen bolluk. Çiçekleyen bolluk ne demek? Bolluk bereket olacak hayatında. Yeter ki bunlar bak, bunlar biraz önce saydığım sorunlar varsa bunları düzelteceksiniz. Şimdi bakalım terazi burcu geleceğinize dair. Geleceğinize dair bakalım. Zaman kendinize alın arkadaş. Zaman kendinize söyleyin bak. İşte herkes istediğin zaman dilesin. İster bir gün, ister bir hafta, ister bir ay. Tabii birazcık gerçekçi olalım. Hani bir günde iki gün birazcık gerçekçi olalım. Çünkü bu enerji kartı anladığınız gibi. Bak çakralarla ilgili sıkıntılar var. Dediğim gibi bunu bir günde iki gün düzelmek biraz gibi imkan yok. Çünkü bu enerji dalması için düzelmez, denge tutturması için biraz çaba ihtiyacınız var. Biraz yapacağınızı aktivite de gerekir. Demek ki bir günde evet belki gelişme olabilir ama tamamen iyileşme olmayabilir. Evet, bu çakralar nasıl açılır arkadaşlar şu an anlatmayayım. Bu konumuzla alakalı değil. Belki internetten açtı. Şimdi bakalım terazi burcu.
Geleceğinize dair bakalım. 5, 6 ve 7. 5. çakra. 5. çakra geleceğine dair biraz sıkıntı görünüyor. 5. çakra arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bak görüyorum. 5. çakra bak. Biraz sıkıntı devam edecek görüyorum. Bak dilediğiniz zamanla bak herkes kendi zaman verdi ya, o zamanla biraz dilediği zamanla biraz yaşayacaksınız bak. Bunu bahçe kapı ve bu 5. çakra bak biraz kalp kırıklığı görünüyor. Bunun yüzünden biraz hayal kırıklığı yaşayacaksın. Onun için acil beni izleyen terazi burcu 5. boğaz çakra ilgili sıkıntınız varsa bunları hemen şimdi bir açılmanız gerekir. Bahçe ve kapısı. Bu kapı açılıyor, bahçe ve kapısı arkadaşlar. Bahçe ve kapısı, buna yeni finansal bir kapıları açılıyor. Ama buna nedense kalp kırıklığı var. Birkaç tane seçil geleceğinize dair mesela yeni para kazanabilmek için bir kapı açılıyor. Ama kalp kırıklığı var. Burada bir durum istediğiniz gibi bazen şeyler gitmeyebilir. Çünkü neden bak komşu olasılıkları kapı buradan yaptığınız yanlış tercihler gibi görünüyor. Ya da bak hayır bak anladım ben şimdi. Bahçe kapısı ne demek? Bir para geliyor size. Bir para gelişi görüyorum finansal konularda. Ama bunu bak ya, doğru yerde kullanamıyorsunuz. Bunu ısraf ediyorsunuz. Bu parayı yönetemiyorsunuz görüyorum. Gideceğiniz ay bunun bak bereketin yok. Hep boşuna gidiyor. Bak geleceğiniz ay bir dinleme görüyorum. Bir tatile çıkacaksınız. Bu tatil dilediğiniz zamanla bir tatil dinlemeniz ihtiyacınız olacak. Bu dinleme sizin bu tarihte dinlenirsiniz. İnan ki bu hayatınıza bir yenilik katacak, enerjinize canlılık verecek. Şefkatli bağlantılar. Bak şefkatli bağlantılar burada birileri için yeni bağlantılar. Ve özellikle beni izleyen bekar olanlar burada yeni aşk bağlantılar görüyorum ve bu sözleşme. Ve bu bağlantılar evliliğe doğru gidecek. Evli olanlar için bir evli halı hazırda olan ilişki bir sözleşme imzalıyorsunuz arkadaşlar. Ne gibi sözleşme olabilir bu? Bir şey bak, sözleşme ne demek? Bir yere imza atacaksınız. İnşallah bu kırık kalp, inşallah bu bir şey İlişkinize inşallah sorun olmayabilir. Sorun göstermez. Şefkatli bağlantı ayrıca görüyorum. Bak terazi burcu yeni bir iş anlaşma, bir sözleşme imzalıyorsun. Ne demek? Yeni bir işe giriyorsun, yeni belki kendi işini kuruyorsun. Bak her türlü iş konularda bir sözleşme imzalayacaksın. Ve bu sözleşme adaletli olmalı. Bu ne? Bak adalet önünde ne demek? Resmi kurumlardan bu sözleşme olacak bak. Bu söz belki birileri devlet işine girecek ya da bir resmi kurumlarına işine gireceksiniz ya da dediğim gibi bir sözleşme imzalıyorsun. Sözleşmeli olarak çalışacaksın bilmiyorum ama herhangi bir iş konusunda bir söz, bak bir belge, bir şey imzalıyorsunuz yeni bağlantı. Bak dilediğiniz zamanda. Dediğim gibi birileri için ilişkilerde sorunlar varsa, bak ilişkiler kalp kırık. İlişkinizde sorun varsa demek ki bu boşanma olabilir arkadaşlar. Bak bunu söylemek istemedim ama yine söyleyeyim. Bak sorun mu ilişki? Boşanmak isteyenler varsa buna sözleşme resmi olarak boşanıyorsun. Birileri için evlenecek bu zamanda. Evlenmeye düşünen bu zamanla evlenecek. Bakalım. Bu kart. Birkaç tane kart çıkalım. Bunlar neler söyleyecek? Strateji tekrar. Strateji hayatınızda olmalı. Strateji arkadaşlar. Strateji ne demek? Ve geleceğinize dair disiplinli insan olmalısınız. Planlı programlı olmalısınız ve bu plana programa göre hareket etmelisiniz. Altın bak, altın tutan erkek, altın olan kişiye bak size ne demek? Zengin kişi olarak veriyor. Finansal konularda bir hedefinize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Ama bunu ulaşmak yolu bir plan, program, disiplin olmak. Böyle bir strateji size bak zenginliğe ulaştırıyor. Takdir bak, kendinizi takdir edeceksiniz. Bak ne demek? Ulaştığınız şeyler, hatta kendiniz kendinize şaşıracaksınız. Çünkü bazı ulaştığınız sonuçları sizin için şaşırtıcı olabilir. Çünkü büyük bir zorluklar mücadele ediyorsunuz bunu ulaşana kadar. Ve diyor ki ve diyorsunuz kendi kendine, nasıl ben bunu nasıl başardım, nasıl yapabildim? Aceleci olmayın arkadaşlar. Bak sabır kartı, aceleci olmayın. Bak acelecilikten de kurtulun. Esnek olun, rahat olun. Bak geleceğinize dair.
Bir de takdir bak, bir şey kendinize takdir etmek için biraz sabır sınavından geçirmeniz gerekecek bak. Size öyle söyleyeyim. Biraz kolay olmayacak. Çünkü bu kadın bir elinde bu çiçek tutuyor. Ama bak bu yolu yürüdüğü yolda dikenli yollar. Ve bu dikenli yollar ne demek? Sizden sabır isteyecek arkadaşlar. Tabii ki bu ulaşmak istediğiniz şeyler bir plan hazırlarsanız ve bu plana göre uygularsan inan ki bu da bazı sıkıntınız atlamasını kolaylaşacak, yolunuz kolaylaştıracak. Çünkü kaosla yürümek bu daha bak kaotik yürümek burada terazi burcu biraz sıkıntı yaratabilir. Bakalım 3 kart daha çekeyim geleceğin ama kendinize bak bilin ki takdir edeceksiniz. Ya da ulaştığınız bu nimetlere bak buna şükredin ve değerinizi bilin. Bak biraz yanlış yere gidiyor bu değerler. Ulaştığınız şeyler. Değer kapısı bak. Bu ne demek? Zenginlik kapısı. İş kapısı, romantizm kapısı. Her şey hayatınızda olur. Zafer. Ay inanılmaz. Bak beni izleyen gerçekten terazi burcu çok şanslısınız. Bak zafer. Sonunda bir zaferle ödüldüreceksin. Ve senin için iki kapı açılacak. Hem değer kapı, bu ne demek? İş kapısı, kazanç kapısı ve romantizm kapısı ne demek? İlişkilerde de mutlu olacaksın. Hem de maddi durumu iyi olacak ve ilişkilerde mutlu olacaksın. Zafer. İstediğin şeyler, hayatında istediğin şeyler ulaşacaksınız. İnşallah da öyle olur. Bak burada çıkan enerji. Ama terazi burcu önce ne yapıyoruz? İki çakra sıkıntımız çıktı burada. Sıkıntı 6. çakra ve 5. çakra. 6. çakra ne demek? Yaratıcı gücünüzü zedeleyen bazı psikolojik sorunlar var. Yaratıcı gücü kullanmıyorsunuz. Buna ihtiyacınız olacak geleceğiniz dair. Ve ne demek? 5. çakra, boğaz çakrası bir iletişim ilgili sorunu çıkıyor. Bunu düzeltesiniz. Bak bunlar düzeltesiniz, zafer oluyor hayatınıza. Hep bak, hep ilişki soruları, ilişki kapı, romantik kapısı hem der kapısı açılıyor. Evet arkadaş, videomuz uzadı. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.